Doğum sürecinin içerisindeyken e, rahatsızlık hissini, ağrıyı daha çok belinizde hissedebilirsiniz. Bel bölgesine sakral basınç yapılması, yani kuyruk sokumuna refakatçinizin elinizin ayasıyla bastırıp beliyle omuzundan desteklediğinde sadece baskı uygulaması bile size önemli ölçüde rahatlatacaktır. Bu baskı, baskının şiddetini siz belirleyeceksiniz. Bastığında eğer daha fazla basmasını istiyorsanız biraz daha basıncı arttırmasını, fazla geldiyse biraz hafifletmesini söyleyebilirsiniz. Veya birazcık üst kısma basmasını, birazcık daha alt kısma basmasını, hangisinde daha rahat ediyorsanız o pozisyonda e, uygulamasını isteyebilirsiniz. Yine aynı şekilde sakral basıncı yanlardan yapabiliriz. Parmak uçları içeri yer, içeriği gösterecek şekilde. Elini kalçanın iki yana yerleştir, yanına yerleştirip kalçayı iki yanından sıkıştırılmak, sıkıştırılmasını iste, kalçanızın iki yanından sıkıştırılmasını isteyebilirsiniz. Bazı kadınlar baskı uygulamaktan, bazı kadınlar da yanlardan sıkıştırılmasından daha çok e, memnuniyet duyarlar. Siz de deneyip hangisinden daha fazla fayda görüyorsanız, hangisi sizi daha çok rahatlatıyorsa o yöntemi kullanmaya devam edebilirsiniz. Gene refakatçinizin bel bölgenize masaj yapması veya aromatik bir yağla veya herhangi bir masaj yağıyla cildinizin üzerine aynı bölgeye masaj uygulaması doğum sırasında sizi rahatlatabilir. Endorfin masajı için öncelikle sessiz, sakin, hoş bir ortamda olmanız gerekir. Bu ortamı sağladıktan sonra bu arada müziği açmış olabilirsiniz. Ortamı biraz loşlaştırmış olabilirsiniz. Çıplak tenin üzerine yapılıyor olabilir. Kıyafetin üzerinden yapılıyor da olabilir. Masajı yapan kişi elinin ayasıyla kuyruk sokumunun üzerine avuç içiyle bir beş saniye kadar baskı uyguluyor. Elini kaldırmadan bir beş kere daire şeklinde masaj yapacak. Gene elini hiç kaldırmadan beş saniye kadar titreşim verecek. Parmak uçlarıyla, elinin ters kısmıyla kuyruk sokumundan başlayıp kalçalara doğru elinin temasını kesmeden küçük dokunuşlarla sanki palmiye resmi çiziyormuş gibi her seferinde parmaklarını sürüp bir tık yukarı çıkıp gövdenin yan taraflarına temas ederek kuyruk sokumuna tekrardan geri dönüyor. Bunu ağır ağır, hızlı hızlı değil.
Her seferinde bir tık yukarıya çıkıyoruz. Gövdenin yan taraflarına dokunmaya özen gösteriyoruz. Bu dokunuşlar sırasında sanki tüylerin diken diken olduğu, tüylerin ürperdiği bir his oluşturmaya, gıdıklanma hissine benzer bir his oluşturmaya çalışıyoruz. Acelemiz yok. En yukarı çıktığımızda koltuk altlarına da dokunaraktan dirseklerin alt kısmından ilerleyip bu sefer baş parmaklarımızla ve baş parmağın tırnağıyla bastırarak ense köküne kadar geliyoruz. Ense köküne geldiğinde ortada aşağı yukarı dört santimlik boşluk bırakacak veya dört parmaklık boşluk bırakacak şekilde omuriliğin iki yanından gene tır, baş parmağınızın tırnaklarıyla bastırarak kuyruk sokumuna kadar iniyorsunuz. İkinci turda tekrar aynı işleme tekrar devam ediyoruz. Bu arada siz elinizden geldiği kadar rahatlamaya, sakinleşmeye, gevşemeye çalışıyorsunuz. Tekrar yukarı çıktığınızda boyun kaslarınıza, gerilmiş olan kaslara küçük küçük yavaş dokunuşlarla omuzlarınızın gevşemesi, boyun kaslarınızın gevşemesini sağlıyorsunuz. Hatta parmak uçlarınızda saçının içerisine küçük dokunuşlarla karıştırıp gene burada da ürperme benzeri yavaş dokunuşlarla ürperme hissinin oluşmasını sağlamaya çalışıyoruz. Endorfin masajını bu şekilde tamamlıyoruz.